Tartışmak, evliliğin kaçınılmaz bir parçasıdır. Asıl mesele tartışmak değil, nasıl tartıştığımızdır. Eşler bazen öyle öfkelenir ki sözler ok gibi saplanır, yaralar yıllarca kapanmaz. Oysa tartışma bir savaş değil, bir yol bulma sanatıdır. Tartışırken amaç haklı çıkmak değil, birbirini anlamaktır. Bağırarak ses yükseltmek, sessiz kalarak duvar örmek, kapıyı çarparak kaçmak tartışmanın ahlakına yakışmaz. Tartışmada dil keskinse kalp susar. Oysa nazik bir dil en sert sorunu bile yumuşatır. Eşler tartışırken zamanlama da önemlidir. Yorgun, sinirli ya da kalbi doluyken konuşmak bazen sadece ateşe benzin döker. Tartışma ahlakı, kalp kırmadan, sözü tartarak, karşı tarafı küçültmeden derdini anlatabilmektir. Sonunda kazanmak değil, birlikte çözebilmek kıymetlidir. Unutmayalım, tartışma varsa iletişim hala devam ediyordur. Mesele bunu saygıyla sürdürebilmektir.